Geldiniz bugünlük videomda ee, şey oynayacağız. Yine bunu oynayacaktık da. Sanırım ses çok fazla kısmalıyım. Olabilir belki. Neyse ben bir kısıp geleyim. İyiymiş ki. Tamam. Şimdilik ilerleyelim diyeceğim de. Neyse. İlerleyelim arkadaşlar. Ee, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zaten videomuzdayız da. Arkadaşlar sanırım Hello Neighbor'ın devamı gelsin mi gelmesin mi deyin. Çünkü neredeyse hiç kimse izlemiyor. Yani deseniz iyi olur. Deyin. Ondan sonra çözeriz. Bir de Minecraft'ı sever. Minecraft çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Çünkü Minecraft'ta mesela şey yapabiliriz. Neyse videomuza başlayalım. E, ilkten dın dın. Evet. Gel bakalım. Yandan yandan. Hadi bakayım. Şş, şş, bana baksana. Vay vay vay. Aleykümselam kardeş. Oyna oyna mis gibi. Yandan yandan mis gibi. Yandan yandan mis gibi. Yan... Bak bu da dans ediyor. Aa! Ne oldu? Burada Paris'te miyiz? Bu neden burada? Bak donat ya, git donat ya. Bak tavuk şey açılmış ama mağazası yok. Aleyküm selam nineciğim. Seni çok seviyorum diyecektim. Paris amca geliyor, haritadan gördüm. Sen bir gel gel. Şimdi mermim yokmuş. Sen kime sataşıyorsun he? Kime sataşıyorsun sen? He? Ha baka baka iyi iyi. Evet. Ne? Lan ne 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 ne? Yok, kurtulduk be. Adam geliyor. Tamam. Şimdi bize bir şey lazım camı kırmamız için. Tamam, hızlıca şu üst kattan şey alalım. Hop hop. Bın bın bın. Arkadaşlar bir de e, belki şey de gelebilir, hani ilk sürümü var ya, ilk sürüm dört bin izlenmiş. Belki ondaki bütün e, para biriktirip bütün eşyaları da alabilirim. Camı kırayım da şu.
Tamam. Evet. İlki patladı. Hazır tamam mermim var. Alo. Alo. Orada elini görüyorum. Yine mi camı kırayım? Ha geliyor zaten. Neden bu gelmiyor? Şş, Osman. Şş, Osman. Ne oldu zaten, baga girdi. Ay ye ye. Nasıl bin? Nara. Kaç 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 kaç. İlerleyelim. Üst kata geliyor bu. Gelmiyor diyeyim. Geliyor olabilir. Tam gelmiyor diyeyim. Tamam şimdi geliyor. Evet, kovboy gidiyordu dostlarım. Dostlarım. Evet, bir challenge yapacağım böyle tam gelecekken diyecektim de. Aleykümselam. Hadi ya. Ne yapıyorsun çarşının ucunda? Hadi ya. Vay it. Vay be, nasıl sıktım dostum. Adamı izleyelim. Hadi hadi. Wow, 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 wow. Eşyalarımız bitti. Eşyalarımız bitti. Yeni eşya almaya gidelim. Bana sataşmayacaktın. Alacağım. <laughs> Ne ateş var ne su var ama bu adam yok. Yani ben gidiyorum. Polis amcaya bu arada hiçbir şey yapmıyoruz. Yapmanın vakti geldi. Sen polissin, sen neden silahın yok? Bir bakan varmış. Senin silahın varsa benim de var kardeş. Benim de silahım var. Adam ol işte böyle. Ben rahatım evimde böyle rahatım. Aha geliyor. Evin içinde adama sıkacağım.
Adamın mantıken gelmesi lazım. Yine bir sıkayım. Geliyor tamam. Kaçın. Huhu. Aleyküm selam dostum. Yumurta silahını da mı alsam şu köşede? Ha yine geliyor. Şu, şu şeyin evine girer mi bu? Gel bir bakalım. <gasps> Mis. Bu adam benim peşim. Bir kalçana sıkayım. Şimdi ben bunun ev, bu şeyin evine girer mi? Ona bakmak istiyorum. Apilim azalıyor. Bu şeyin evine girer mi? Bu arada onu merak ediyorum. Geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi vallahi. Burada neden bekliyor? Evin içine neden girmiyor? Ya bir gel senin bir kafana sıkayım yani. Bak gıcık kaptım ha. Bir sıkacağım kafana, gel bir gel. Adam o işte diyecektim. Gelirse bak acımam. Aleyküm selam. Run. Ne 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 ne. Çık yolumdan. Sataşma bana polis amca. Var ya benim. Hala koşuyor. Vay. Nasıl koşuyorsun sen bu arada? Adam Ronaldo çıkmıştı. Hemen kaçmaya başladım. Ronaldo peşimden geliyordu. Ama bir anda durmuştu. Ben ne yapacağımı biliyordum. Kafasına gönderdim kutuyu. Hmm. Bu evin üstüne çıkacağım. Gelir mi? <laughs> Gelemez. Uy. Bu adamın kafasının üstüne çıkacağım. <laughs> Adamın kafasının üstüne çıktım.
Adamın kafasının üstünde. Ay. Dur, adamın kafasının üstünde kafasında dursam ne olur? Ad, dur. At. Sen bunu istedin. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben YouTuber'ım lan, YouTuber'ım. Kafa. Bende para var. Dur bakayım çantamda ne? <gasps> Hey sen, evet evet hey sen. Gel bir sen bakayım, gel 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 sen bir gel gel. Adam ol bundan sonra, tamam mı? Adam olacaksın. Daha dün sana ne yaptığımızı senin haberin var mı? Ha, geliyor. Piu piu uçak silah. Ya şunu yolun ortasına bunu koysam. Hadi ya, patlıyordu. Ha, dur sen bir öyle. Ya bir dur yani, sana dedik. İki dakika dur dedik sana be. Tamam, bunu da arkamıza deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, pusumuz hazır. İnşallah adam evde değildir. Bu sefer şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Adam gelince böyle... Hayır, hayır. Testim. Döşe şunları. Lan. Ben bunu attım mı? Hipotermi. Eğer ben bunu buraya koyarsam, bunu da şöyle koyarsam, tamam. At hepsini bunun için kullanmayayım. Ben bunları buraya koyayım. Üstüne de yürürken böyle koyayım. Ondan sonra üstüne de yürürken bunu koyayım. Üstüne de yürürken şunları koyayım. Bunu koyayım. Hop. Ondan sonra üstüne yürürken bunu koyayım. Tamam, bitti. Ya da yapmayayım. Şimdi yavaş yavaş alacağım.
Tam adam geliyor. Tamam. Evet geliyor adam içeri, haritadan bakın. Alo. Alamıyorum. Alamıyorum. Ne yapıyorsun sen? Bunlar yok mu oluyor? Ay yok oluyor tamam. Kafasına bunu yollayacağım. Aa, kamera. Hadi beni bekle, beni bekle. Ben gidiyorum. Evet, adamın kafasında patlattım bir bomba. Ne biçim? Adamın kafasında bir bomba patladım. Gün gelmişti, geldi gün hatıra kalmıştı. I, I, I. Adamın kafasına bomba, benim kafana domba. <laughs> Ne diyorum ya ben? Sana neden ben bir şey yapmıyorum? Dur dur. Sen göreceksin göreceksin. Lok lok lok. Aa, şimdi karşıya geçebilirim. Sonunda geçebilirim. Dur. Bunu bırakayım da polis amca. Geçiyorum. Deliriyorum şu anda. Eğer. Rat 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 rat. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Dur bir dakika, dur bir dakika. Ha, bu kelebek, kelebek, bu güzel kelebek, kelebek. Yumurta silahımızı alalım. Evet, üç mermi. Wow. Bunu denemek istiyorum birisinde. Bunu birisinde denemek istiyorum. İlk önce şu neydi şeyin kafasının üstüne sıksak. Wow dostum bak ben havalı oldum. What?
Yazın üstünde. Adam yumurtadan çıldırdı diyecektik. Evet geldim. İntikamımı almayacak mıyım ben sence? Ha? İntikamımı almayacak mıyım ben? Ee. Oh canıma değsin. İntikam böyle alınır işte kardeş. Ha geliyormuş. Senden korkan var mı? Nasılsın abi? Arkadaşlar size bir dil öğreteyim mi? Oh, neyse öğretmeyeyim, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ama bunu bu adamın üstünde kullandıktan sonra. Boşver, bunu diğer videoda kullanırız. Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Ee, arkadaşlar sizin için o kadar emek veriyorum. Ne olur bir abone olun bari. Ne olur size diyorum. Siz atmayacaksanız yani abone olun. Yani canınız yani atmadıysanız da canınız sağ olsun diyecektim. Canınız sağ olsun. Neyse görüşürüz. Bye bye.